Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra
Şimdi 15 günde bir ilçedeyiz.
çok güzel.
Bitti.
Bittikten sonra tekrar başlayacak mı? Hayır. Şey yok. Bir kere.
Röportajla beraber de gittiğimiz için anında orada hem sorunları o zaman
Evet. Çözüm. Evet. Evet. En büyük sorunumuz o.
birinci sırada biliyorsunuz İnegöl.
İnegöl.
İkincisi, ikinci sıra burası.
İnegöl'de de hava kirliliği bunlar da var mı?
Belki 1000 yıl içinde.
Evet. Evet. Katılıyorum. Hepiniz diyorum Bademli'de. Şimdi Köyköy'de oturuyorsunuz. <laughs>
Evet. Doğru. Sanayi sitesi.
Evet, evet. O da bir kronik bir sorun. İnşallah o da yakın zamanda.
Bizim de anladığımız.
Teşekkür ettik. Çok sağ olun.
Arkadaşlar gelin hep beraber bir
Neyse ne diyorsak o
Hemen oluyoruz. Başkanım kahve. Evet sevgili yerine getirmenin mücadelesini yapacağız. Amacımız sorunları özellikle Kestel hakikaten bizim önemli ilçelerimizden bir tanesi. Sanayinin olduğu, tarımın olduğu ama bunun yanında esnafın da olduğu çok önemli kentlerimiz Kestel. Bu konuda çok değerli ürünlerin de üretildiği köy muhtarımızdan. Şimdi mahalle oldu ama ben hala mahalle diyemeyenlerdenim, öyle diyelim yani.
Bizler de aynı şekilde başkanım.
Evet.
Biz de hepimiz aynıyız.
Diyemeyenlerdenim. Bazen böyle mahalle diyorum ama bu alanlarda belki bir ticari şeyle
Bir talebe başkanım.
Arabaya dayandık.
Öyle mi? Ben de geç kaldım.
Tamamdır başkanım. Sağ olun.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Aynen.
Hakan abi beni mi karşılıyor?
Geldim. Başkanım nasılsınız? Hoş bulduk. Kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Öyle. Evet. Tarlada başladık bakalım. Temsilen burada.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Sağ ol, sağ ol.
Yaptırmamış olabilir. Ben de Hızır Hasanoğlu'nu aradım. Bana bir yemeğe gel. Bizim film yoğun olduğu yer. Ama gerçekten biz yeşil çevreyi yaparken birçok sanayicimiz haksız rekabet ediyor.
O da var.
Ben yanlış hatırlamıyorsam 130 bin dolar verdim filtreye, 1 milyon dolar verdim yeşil çevreye.
Evet. Ama bir de şeyden bahsediyorlar. Bu boya tabii, fabrikalar o olaydan dolayı şimdi Avrupa Birliği de kendilerine birlik sınırları içerisinde satarken şart koşuyormuş. Birlik sınırları
Sisteme geçilmesi gerekiyor. Yani Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde otomatik bu şeyi izleme şeyine geçilmesi gerekiyor. Otomatik olarak da değerin üstüne çıktığında kapatılması gerekiyor. Yani İl Müdürlüğümüzde bak.
Ben de onu söyleyecektim. Başkanım, Çevre İl Müdürlüğü aslında takip ediyor ama...
aslında var diyorlar yani.
Sanayinin ortasında buyurun oturun, hep beraber oturalım. Yani evi burada taşımayın.
Ha yok yok. Şunun için ben işte gönlüm...
Yani temiz hava soluyorsa
O birimi oraya göre verecek. Yani buradaki birim bu. Ha, yapacaksan bu birimi sağlayacak biçimde yapacaksın demesi lazım.
Evet.
Tek tek adım adım geçsin. Nerede kaçak varsa tespitini yapsınlar.
geçti.
Yeter, yeter.
Hem merkez mahalle muhtarlarımızı davet ettik, hem kırsal.
Gelin arkadaşlar hep beraber. Gelin gelin gelin. Evet. Teşekkür ederiz.
Vatandaş yem vermemek için, yem pahalı diye batıya satıyor hayvanı.
Satıyor.
Başkanım odadan bahsedelim biraz. Odamız 2000 hektar alana sahip. Sulu da zaten incir, Gölbaşı'nda değil mi? Kısmen incir, zeytin, Gölbaşı, Çataltepe. Yönetim kurulu meclis üyeleri aynı zamanda herkes işin içinde.
İçinde yani. Evet, hem muhtarlık da yapıyoruz.
Hem muhtarlık, kooperatif başkanları. Ahududu böğürtlen geçen seneki fiyatlar işte 50 ile 80 bandı arasında gidiyor başkanım.
Çok.
Var çok. Geçen sene de o fiyatlara sattık.
4000 tonu da Bosna üzerinden Sırbistan'dan geliyor. Ya bizde bu mal var. Devlet Ticaret Bakanlığı oradan alıyor. Yani bizde var, bizimkisi para yapmıyor bu sene. Her şeyde böyle. Bütün ürünlerde de böyle. Yani aşağı yukarı. Domates de şu anda salçası dışarıdan geliyor. Domates üreticisinin domatesi elinde kalmış.
Domates de geçen sene kota koydular ya.
Evet.
Kota koydular. Domates zaten salçaya da kaldı. Yani ihracat
Hazırlamıştık. Belediye ittifakı
kooperatif var değil mi?
var.
Var var başkanım.
Şimdi biliyorsunuz TDK orada destek alarak yapabiliriz yani. Bu konuda bir an önce ki ahududu ile ilgili özellikle
Evet.
Ahududu böğürtlenle ilgili.
Eksi 18.
böğürtlenle ilgili talep olduğunu biliyoruz. Yani bu
Bizim şimdi şirket yapıyor.
Bunda Tarım AŞ'nin
Merkez önümüzdeki hafta uğrayacağız başkanım size. Arkadaşlar.
İlçe belediyesi bu projeyi bize havale etmesi lazım. Kuruldan biz kooperatif olduğu zaman baştan söylerken geçen belediye başkanlığından bunu olumsuz görmüş gibi almış.
Karavanın orada arkadaşlar
Ben geçen zaten
Abi.
Öğretmenle ilgili bizim yapacak bir şeyimiz yok ama. Şey yapın. Yürekli de şey yani. Arkadaşlara bir göndeririz ya da iletsin. Şey yaparız.
Çataltepe'nin gerçekten sanayi bölgesinde önemli sorunlar olduğunu biliyoruz. Küçük sanayi bölgesinde ve bu sorunlarla ilgili orada yine mağdurlarla bir araya geldik. Zaten daha önce bir toplantı yapmıştık. BESOB'da, BESOB başkanımızın da olduğu bir toplantı yapmıştık. Ama henüz daha sonuç alınamamış. Kooperatifimizin mutlaka bu duyarlılığı göstermesi lazım ve vicdani sorumluluğunu duyması gerekir ki bu mağdurların hak sahipleri olarak orada yer almasının sağlanması gerekir. Bunu takip ediyoruz, takip edeceğiz. Tekrar toplantılarda bunu dile getirip bu sorunun çözülmesine istiyoruz. Bir an önce de çözülmesini arzu ediyoruz. Çünkü esnafımız mağdur. Çünkü çıkış, oradaki yapılış amacına uygun bir şekilde oranın yürütülmesi gerekiyor. Ardından kaymakamımızı ziyaret ettik ve muhtarlarımızı ziyaret ettik. Muhtarlar Derneğimizi, sonrasında belediye başkanımızı ve en sonunda Ziraat Odası Başkanımızı ve yönetimini ziyaretle birlikte şimdi geldik ofisimize. Yani burada bürokratlarımızla buradayız. Başkan Bozbey burada projesi kapsamında şimdi akşama kadar, geceye kadar buradayız. Vatandaşımızın, muhtarlarımızın, esnafımızın, buradaki iş dünyasının, herkesin sorunlarını dinleyip eleştirilerini, önerilerini alıp takip etmek üzere not edeceğiz. Çünkü bu kentin her bir bireyine karşı sorumluluğumuz çok büyük. Onların sorunlarını azaltmak, onların sorunlarını ortadan kaldırmak bizlerin görevi. Onun için buradayız zaten. Bu proje 15 günde bir yine ilçelerimizde devam edecek. Çünkü izliyoruz ki yerinden yönetim, işte bu da yerinden yönetimin bir aracı. Onun için buradayız zaten. Bugün Kestel'de vatandaşlarımızla birlikte olacağız. Ve Kestel'in de gelişimine, Kestel'in yarın yaşanabilir bir kent olmasına katkımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Çiftçisiyle, yine esnafıyla, iş dünyasıyla, yöneticisiyle birlikte hep beraber başaracağız.
Ayağımıza geldiği için dertlerimizi anlatmak için buradayız.
Ya hizmeti güzel, adamın işi güzel. Onun için biz çok memnunuz.
Başkanımız çalışmayı seven ve çalışacağını da vaat eden birisi. Çok da beyefendi, nazik bir insan.
Toplumsal konularda konuşmaya geldik. Başkanımıza ilettik problemlerimizi. Gayet duyarlı şekilde bizi dinledi, notlarını aldı. Hani herkese kulak verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine.